Eylül'dü. Dalından kopan yaprakların sararan yallarına yazdım adını. Sahte bir gülüşten ibarettin oysa ve hiç bilmedin ellerimin soğuğunu. Eylül'dü. Dili geçmiş bir zamanda yaşadığımız. Adımlarımızın kısalığı bundandı. Bundandı gözlerimin durgunluğu. Sarı sıcak cümlelerde sözün kadar yalan ellerin kadar ıssız, sen kadar zamansız molalar veriyordu. Ve çocuksu bir bencillik üstümüz. Eylül'dü. İzlerini çizdiği zaman ansızın gidişin. Şimdi yoktu bir anlamı suskunluğun. Çırılçıplak kalı kaldım sessizliğin orta yerinde. Sonra sesime yankı vermeyen uçurumlar kıyısında yürüdüm bir zaman. En çok sesini aradım. Gözlerinse asılı bıraktığın yerdeydiler hala. Gözlerini sildi zaman. Dedim ya, Eylül'dü. Savruluşu şu bundan da kimsesizliğimin.